Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün akşam yemeğime buzluk fasulyesi yapacağım. Önce küp küp doğradığım etimi koydum tavaya. Biraz kavrulsun. Sonra soğan ekleyeceğim. Gene buzluğa bütün koyduğum kırmızı kapya biberimi de doğrayacağım. Soğanla biberim de kavruldu arkadaşlar. Şimdi salçasını koyacağım. Biraz da bununla kavrulsun. İyice kavruldu arkadaşlar. Şimdi fasulyeyi koyacağım. Buzlu olduğu için bu şekilde oturtturacağım. Burada da su kaynatmıştım. Biraz su koyacağım. Kaynamış su. Çok koymayacağım. Kendi de buzlu olduğu için onun suyu da olacak. Bu kısık ateşte kaynayacak arkadaşlar. Birazdan kendini salar zaten. Yemeğim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugünkü akşam yemeğim taze fasulyeydi. Tuzunu ve baharatlarını da kattım. O videoda çıkmamış. Videomu beğendiyseniz yorum bırakmayı, beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.